Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Sizlerle bugün Call of Duty Modern Warfare oynayacağız. Modern Warfare 4 oynayacağız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz ama devam edemeyeceğiz. Çünkü ben bölüm seçeceğim. Ya da o kardeşim oynadığı için arkadaşlar bölüm seçmek zorundayım. Biz şimdi biliyorsunuz seriye başlamıştık önceki bölümde. Biliyorsunuz önceki bölümde şuydu. Ne? Darbe olur. Al-Asad yönetimi devralıyor. Yani teröristler devralmış. Şimdi biz burayı yapmıştık. Nikolay kurtarma. Al-Asad'ı ara bu bölümde biz normal oynayacağız arkadaşlar. Her zaman gibi böyle bölüm seçeneği oynayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Aynen buradayız. Biz SGT Paul Paul'uz artık. Adımız Paul'muş. Güzel. Burada fazla konuşma yok. Geç. Evet, helikopterle buradaydık en son. Zaten hatırladığınız kadar. Evet, silahımızla çektik böyle bir. Başka hangimiz tabancamız var. Bıçağımız yok. Bıçak. Bıçak oraya değil aynen. Tamam. Hatırladım. Ben de sıkayım. Sıkan mı? Ha, sıkmayayım ben mermimi boş harcamayacağım. Ben sıkmayacağım abi. Evet. Hadi bakalım. Al-Asad. Al-Asad'ı biz bulacağız ve ağzına sıçacağız. <laughs> Evet hadi. Oğlum bir füze yesek gittik lan. Ne diyorsunuz? Hı? Hadi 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 hadi. Go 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 hadi let's go. Get up get up. Go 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 hadi beyler. Siz kimsiniz lan, siz bizden misiniz? Siz biz oğlum ne oluyor, kendi kendine gidiyor. Siz bizdensiniz, tamam okey hadi devam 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 devam. Ha buraya tel çekildi diyorlar. Tel çektiler buraya. Let's go hadi. İşte hedef bina. Soldaki kapıya patlatın. Tamam patlatın şurayı. Burada değil mi? Evet burada. Ben mi patlatıyorum? Hadi ben patlatayım. Alasad'ın sesi değil mi lan bu? Al bomba yerleşti. Ben sıkayım mı? Patlattım. Go go. Siz kimsiniz lan? Hayırdır oğlum? Gür Jackson bir noktaya al. Ha tamam baba. Allah'ım. Hadi kazamız var orada. Bomba flash at. Hayırdır baba? Var ya senin o bir yerini patlatırım. Hayırdır baba hayırdır. Senin o televizyonunu patlatırım. Go go. Hadi lan yürüyün. Tek ben mi gideceğim?
Jackson flash bombası at diyecekti. Ve atamadı. Ah ah ah. Abi oradan geliyorlar, oradan geliyor. Buradan da geliyor. Nereye atayım baba ya? Oradan da geliyorlar, buradan da. Nasıl iş ya bu? Gittim bir yere vallahi. Vallahi attık ha. Şöyle flash atalım. Ha buraya da at. Nereye attım ya adam? <laughs> Girdim abi ben. Siz de girmeyi düşünüyor musunuz? Ne diyorsunuz lan? Ananı avradım çıktı. Aldım abi, temiz, gel. Gel gel go. Burada mı temiz? Temiz. Go. Tamam, burada sıkıntı yok, gelin. Red Dog hedef bina güvenli ama nasıl elimizde değil. Tamam. Değil mi yazdı bilmiyorum. Ama herkes bilmiyor. Hadi ya. Yürüyün lan, koşun oraya. Yardım hadi. RPG. RPG gelenlerine bayılıyorum abi. Lan kelleden alamadım. <laughs> Kaç. Allah belanı. Lan çöp. Patla lan şu. Patla. Patlattım tamam. Çöm çöm. V ile C'yi karıştırıyorum abi ben ya. Allah belanızı versin. Aa bizimki oradan çıktı lan. Kelleden aldım baba, hadi koy. Goy. Goy ne ya? Go diyeceğini goy dedik ya. Nasıl bir iştir ya? Lan çık çık önümden çık. Öleceksin şimdi geri zekalı seni. Oha! Manyak ölüyordum lan. Al. Öldüm. <laughs> Ne olacak şeyler ya, öyle sürekli öleceğiz yani. Orada adam kalmadı, go. Aa, adamımızı öldürdü. Adamımızı öldürdü. Abi bak C'ye basacağım, hep V'ye basıyorum. Kelleden aldım o adamı. Öldü.
Lan çık önümden çık gerizekalı. Geçiyorum öldü ya adam. Yazık oldu ama. Kaçın. Bomba. Neyse bizim adam gitti vallahi. Tamam. Ölmemiş olabilir ama şimdi öldü yani. Bombayla bile uçtu yani bir nevi adam. Hadi lan çık artık oyna. Hadi. Dur dur şurada füzeci var baba. Gördünüz mü? Hop aldım onu. Tamam. Seni de alırım ben. Tatlım benim. Hadi. Gidelim. Do ananı satayım. O patlayacak lan. Kaç. Abi yürü git yürü git artık. Çatıda adam var mı? Yok tamam go. Temiz. Neredesiniz? Heh, gelin. Bana niye her şey yaptılar anlamıyorum. Ben niye her şey yaptım? Ananı avradını satayım. Lan çok öleceğiz lan. İkinci ölüş. Unknown ne ya? Unknown. Kaç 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 kaç. Helikopter. Ah tank var tank. O vuruyor. Ben diyorum nasıl vuruyor? Hayvan gibi vuruyor adam ya. Umurumuza ne vuruyorsun? Siz kimsiniz? Çık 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 kelleden. Alacaktım kelleden alamadım. Asker. Lan niye burayı çevirmemişler? Ama göze çevirmişler. Evet, tebrikler yani. Hadi çıkın lan. Çık, çık, çık. Go go. Ben buradayım hadi. Arkanızdayım hadi. İlla ben burada olacağım değil mi yani? Lan! Nereye gideceğimi şaşırdım. Anam kelleden aldım. Oh yeah. Öldüm. Attım bomba, tamam sakin. Patla artık bomba. Gerizekalılar sizi. Hadi hadi go. Burada da mı var? Ya anlamak mısınız oğlum siz? Hadi lan hadi uza. Buraya da kaldım ben ama sakat çıkmayak da. Dur. Şurada adam var. Aldım mı? Aldım lan, helal bana. Güzel. Go. E beni satayım. Bunlar ne? Çıktı birden. Ananın avradını.
Go go. Ben buradan ananı satayım. Buradan bana sıkıyor birileri. Hadi lan. Temiz. Bura temiz, gelin. Go. Adamımız burada mı? Söyleyin bana. Güzel. Patlama için elinize alın. Patlama mı olacak? Hayırdır? Ne patlaması babacığım? Tak şuraya bombayı. Tövbe tövbe. Hadi seniz oğlum. Heh. 2 saat beklediler. Gerizekalılar. Go go. Allah. Gölgesinden anlarım ben adamı. Ama gölgesi yok. Go. Çıktılar çıktılar. Sık sık sık. Öldü lan adam. Yazık. Go go. Ben içerideyim. Ah, bomba patladı lan dibimde. Buradan da go. Tamam. Evet. Abi. Biliyorum biliyorum biliyorum, buradan çıkacaktı bir tane adam. Sonra o ölecek. Sonra bir sürü adam gelecek. Ben biliyorum buraları. Kaç lan. Bomba. Abi buradan sıktım da oradan da çıkıyor mu? Bakın çıkıyor. Güzel. Bom. Füzeci. Gördüm onu, siktim, öldü mü? Öldü. Şurada da bir füzeci var. Allah sıkıyorum vallahi da. Seni görmek istemiyorum lanet olası pislik. Yuh yuh yuh. Öldürdüm onu, tamam. Ona lan alamamıştım. Kaç kişi kaldık lan biz burada? Oğlum herkes ölüyor. Ne ya bu?
Go go hadi. Ne oluyor anasını satayım. Çarşı pazar karıştı ya. Hop hop hop. Elime alacaktım da elimde patlarsa ölürüm ben. <laughs> Sonra. Sıkıyorum vallahi adamlar neredeyse. Ananı avradımı satayım. Çık çık çık. Üf, dibimizde füze patlattılar lan. Ah öldük ya. Ah buradan başlattı. Aferin. Çık lan hadi çık git. Ananı satayım kaç. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Bomba attı. Flash attı. Ah nereye gidiyorum? Kaç. Çık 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 çık. Ben şuraya gireyim ha. Bu ne lan? Geçilmiyor. İçeri girdim lan. <laughs> Öldürdüm.
Hadi lan artık. Şuraya geçin biriniz. Yürü yürü. Yuh yuh. Selam, beni görmedin mi dostum? Kelleden aldım adamı. Go. İçerideyim. Şuradaki adamları bir temizlesek. Temizlenmedim oğlum daha ne? Ha tamam. Kır şurayı kır. O alasları bulacağız oğlum. O nasıl bir sesle? Ura, ura. Ateş etmeyin, dostlarımız geliyor. Hani? Ben attım. <laughs> Oha, buradan çıkmış. <laughs> Hedef altta. Go. Bura mı şura mı? Bura. Bura bura. Bura mı şura mı şura mı bura mı? Hadi. Lan ne yapacak? Adamlar geliyor. Kelleşinden aldım. Dur, daha füze. Oha. <laughs> Bay bay ya. Annem. Ben diye şöyle attım. G'ye bastım lan ben yanlışlıkla. Geber. Sen de. Bitti mi? Tamam. Bitti. Bitmedi. Öldü. Gitti. Tam bitti.
Sensin tamam. Korktum. Adam yukarı çıkıyor sandım. Hedef altta diyor hala. Burada aşağı mı ineceğiz? Girin artık. Çal kapımızı hadi. Tık tık tık. Ben bir yerde onu duyuyorum. Kır. Helal olsun. Sıçtır ya. Adamımız yok. Temiz değil mi? Bence de. Bak kahretsin. <laughs> Bu kadar mıydı? Briggs kapa şunu. Vay Briggs'im benim. Ne haber? İyi misin? Ne ya? Patlatacağım bunu direkt. Daha ne uğraşıyorsun lan Briggs? Aha. Müzik nereden çalıyor lan? Ana Griggs müzik açmış da. <laughs> Neyse. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. <gasps> Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok Call of Duty yani seri yapıyoruz ya zaten, değişik Call of Duty serisi istiyorsunuz. Onu da yaparız zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Diyeceğim de şurayı bak bekleyelim. Şuraya okuyup böyle gidelim. Bu arada kanalımıza abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız değil, kanalım. Benim. Evet. Tanklar benim, tamam. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve bay bay diyeyim. Videoyu kapatacağım. Ama dur ya bir dakika. Seçenekler. Ses. Ha, ana ses kısmışım. Ben de diyorum niye az geliyor. Neyse evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve bay bay.